Sayın Osman Cavcı ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz Bodrum'a.
Hoş bulduk. Görünmüyor muyum sen?
Pek ekranlardan biraz uzaktınız galiba.
Ya öyle oldu. Daha çok tiyatro ağırlıklı şeyler yapıyorum. Bir tek kişilik gösterim var, stand-up. Orada tam gerçekçi son Yeşilçamlı diye bir şey gösteri yapıyorum. İşte büyük ustaları Münir Özkul, Öztürk Serengil, daha niceleri, Baykal Kentler, bilmem ne daha, yani şu anda bir anda aklıma gelmeyen isimleri anlatıyorum sahnede. Öyle bir oyunum var. İzmir'de sergiliyordum. Arada turne de yapıyorum. Bir yerlere gidiyorum. Onun dışında bir grupla tiyatro yapacağım. O tiyatroda şey de var. Bizimkiler dizisinde oynayan Benim Adım Cemil, Uğurtan Sayıner, Ercan Yazgan rahmetli oldu ya.
Tabii ondan sonraki
Onunla beraber şey yapıyorlardı, oynuyorlardı. Hani Cafer. Onun dışında film projesi var ama sponsorluk şu şartlarda biraz zor görünüyor. Hiç belli de olmaz yani. Ondan sonra Bodrum'a biraz tatil yapayım. Yani İzmir'den çok uzaklaşmış değiliz. Tatil amaçlı geldim.
eski Türk sinemasına verilen değer artık günümüzde yeni nesille birlikte değişiyor. O eski yıllardaki yeni yılları değerlendirdiğiniz zaman sinema sektöründe nasıl görüyorsunuz sinema sektörünü?
Evet. Maalesef yani bir elin parmakları kadar kaldı. Allah uzun ömürler versin diyorum kalanlara. Gidiyorlar. Tiyatro, oyunculuk, sinema oyunculuğu zor. Çok meşakkatli. Çok çok değerli insanlar arka arkaya kaybettik. Şimdi ben Yeşilçam'ın son kuşağıyım. Sinema anlamında, o Yeşilçam sokağı anlamında, sinemacıların sokağı. Birçok olaya şahit oldum. Mesela bizim gittiğimiz Çiçek Sinema Sevenler Derneği vardı. Duvarda yani böyle fotoğraflar hep, hep ölmüş insanlar. Tarık Akanlar, bilmem kimler, şunlar bunlar. İşte arada hastalık haberleri duyuyoruz, moralimiz bozuluyor. Ya bizim jenerasyon hem çok şanslıydı, çok değerli isimlere rastladık. Ve ama zorluklara da şey yaptık. Şimdi dijital bir çağ şey yapıyor. Ben sokaklarda kime rastlarsam bana diyorlar ki nerede sizin de zamanınızın dizileri, nerede sizin filmler diyorlar. Ondan sonra çünkü yeni filmleri Oynuyor, bitiyor, bittikten sonra hatırlayan yok. Klasik, tabii insani değerlere çok önem vermişler. Günümüzde bu çok balon, sabun köpüğü daha doğrusu diziler, hiçbiri gerçekçi değil ve o yeni jenerasyonun çoğunu tanımıyorum. Tanımıyoruz. Yönetmenleri de tanımıyoruz.
Teklif geliyor mu yeni dizilerden?
Geliyor, geliyor filmlerden
Nasıl buluyorsunuz mesela baktığınız zaman şu andaki dizilerde konu, senaryo mu size ters düşüyor veya beğenmiyorsunuz senaryoyu?
geliyor tabii, çok yoğun olmamakla beraber ama teklif edilen rolleri çok beğenmiyorum açıkça. Komedi istiyorum. Gelen şeyler çok komik, komedi değil. Komedi istiyorum. Bir Şener Şen, Şener Şen de oynamıyor biliyorsunuz. Yani 5 yılda bir tane film yapıyor. Yani birinin adamı, arkadaşı, yani ben hepsini öyle İbrahim Erkal'la da, İbrahim Tatlıses'le de, Öztürk Serengil'le de, Aydemir Akbaş'la da hep bir arkadaş rolü oynadım. Tek başıma oynadığım başroller de vardı. Ya, yapımcılık yaptığım zamanlar da vardı. Yani en son bir filmden çok değer verdiğim bir arkadaşın işinden bir şey geldi. Rol çok sembolik bir roldü. Yeşilçam'ı sembolize eden bir rol. Ama bu sefer de parada anlaşamadık. Ben internet filmleri yaptım son dönemde. İzmir'de de çektim internet filmleri. Artık günümüzde sanki televizyon biraz öldü gibi. İnternet çok öne çıktı. Yani diziler bile internetlerden takip ediliyor. Ben de internete filmler yapmaya başladım. Mesela orada beni sevenler varsa seyirciler, sayın seyircilerim, canım seyircilerim, beni internet Osman Cavcı YouTube kanalından şeylerimi seyredebilirler. Bir korku filmi çektim. Hem de oynadım. Otel Prozac. Zampara Seyfettin diye bir komedi çektim. Onu da orada yayınladım. İşte bu yazda Bodrum'da arkadaşları ayarlayabilirsem, Bodrum'da da bir böyle tatil komedisi çekebilirsem ondan sonra onu da YouTube'a yükleyeceğim yani. İşte şeyde o Aşıksın filminde oynadık. İbrahim Tatlıses'in arkadaşıydım orada. Seyirciler oradan da tanır. Şevket rolü, onun adamı, can yoldaşı. Şaşkınlık içindeyim. Ben buraya ilk 1982'de geldim. Üstü açık jipler vardı ve toprak yollar vardı. Yani Bitez'e falan bir yerlere gitmek için o toprak jiplerle giderdik. Böyle toz duman çıkardı. Orta kentler falan. O kadar büyümüş ki. Tabii arada hep geldim yani, o tam kopmadık. Ama kısa kaldım. O ilk 82'de çok kalmıştım. 86'da çok kalmıştım.
4-5 sene neyse çok bina var.
Yapılar betonlaşma var.
Yani yukarı doğru kötü. Tamam, hani beyaz ve iki katlı olması biraz kurtarıyor, affettiriyor ama çok fazla. Ya o keşke yani yeşil mandalina bahçeleri kaybolmasaydı, daha çok yeşil olsaydı. Bu kadar göç almasaydı. Bundan Bodrumlu da şikayetçi bence. Bodrum Medya Ajansı, çok teşekkür ediyorum. Buralardayım. Bu röportajı izleyen sinema severler bize sponsor olsun. Şu yaz filmimizi bir çekelim burada.